Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok iyi, çok komik herkes biliyor.
Animasyonlara bakacağız zaten bunu
Ben Cemil Cem, kanalıma alacağım. Hemen videomuza geçelim. Aa, sıkıştı. Reis işte ya. İşte bir kızın hayali olan erkek. Aa, alamadı. Ama bizim yardımsever erkek hemen gelip aldı işte. Böyle de iyi bir insan. Aa, bizim yardımsever erkek gidip para da çaldı. Oo, çok yardımsever. Çok yardımsever bir insan. The Lumberjack, oduncu. Ne oluyor burada? Reis geldi, ağaçla bakışıyor. Abi biraz daha sert vur böyle. Kallavi bir vur böyle. Amına koyayım diye. Ne yapıyorsun sana? Aa, yine bizim yardımsever geldi. Ha, testere getirdi bu sefer.
Hmm. Oh. Huh. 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 Huh.
Abi o delikten vur şöyle, tam deliğini oradan vur. Tam şöyle tak.
Huh?
Oo, hava atıyor bize. Yok böyle bir şey olamaz ya.
Huh? Hmm. Huh? Uh, uh, uh.
Onu kullanabilir miyim diyor. Lütfen verir misin diyor. Tabii ki al, senin olsun diyor. Ananı sikeyim. İşte hava atarsan sonun böyle olur kardeşim. Şeker ev inşası. Cadı geldi, cadı. Şekerler var. Bunlar ne bu? Odun mu bunlar? He, şeker hepsi. Tatlı çikolata vallahi ondan. Bu evi yersin ama ha. Diye böyle. Aha. Olur mu lan böyle bu? Ne yapıyorsun ablam sen? Lan! Çiviyle yediler ha. Salaklar ama. Oğlum cadının hiçbir suçu yok lan. Bir suçu yoktu ki cadının. Vallahi cadı hiçbir şey yapmadı vallahi billahi. Yazık oldu cadıya. <laughs> Yapacaklar. Tek kaş, tek kaş. <laughs> Oha, iyi yapıyorlar ha. Ha, bunların hepsinin suç olduğunu biliyorsunuz değil mi çocuklar?
Aranıyor. on bin dolar.
Huh?
Oğlum adam bok yere öldü lan amına koyayım ya. Yazık değil mi lan bu adama şimdi?
Um.
Aha.
Mm.
Aha. Ne oluyor?
Up. Mm.
Yazık lan. Üzgün bir cadı değil mi bu? Üzgün cadı var. Bakıyor bir sent parası yok. Aç. Susuz. Parası yok. Küresini satacak galiba anladığım üzere.
Um.
Küresini satmaya getirdi.
Uh.
At yarışına gelmiş ama at yarışına geldi. Aa, at kazandı. Oo, kolay yoldan para kazandı. Şimdi bakalım. otuz altı. Ha, geleceği görüyor. O küre sayesinde geleceği görüp gidip oynuyor.
Up.
Oh ne güzel iş kardeşim.
Huh?
yirmi dokuz on iki sekiz kırk bir.
Um. Oh.
Paralar tüy işte bak. Paraları al baba cebe, at cebe, tüy yani oradan, anladın mı? Hemen mal gibi kendini gösterme. Ne oluyor burada? Resim çizim falan öyle bir şey mi? Oy, bu çok iyi çizmiş.
Hmm.
Zil çaldı çocuklar.
Hmm. Hmm. Blah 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 blah.
Biyoloji dersi.
Blah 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 blah.
Wang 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 wang.
Huh? Whew. Uh. Huh. Uh.
Bu ne oğlum?
Hmm.
Azrail mi? Azrail. Bu ne demek bilmiyorum Türkçesini. Amcamız kuşları besliyor. Azrail geldi. Gerizekalılar. Evet, aptallar amına koyayım. Yaptığı şeye bak. Dedemizi korkuttular. Adam öldü burada. Aa, ölüm şakası yaptı. <laughs> Komik miydi şimdi? A heart attack. Teyzemiz tabakları koydu. Amcamız kokluyor. Kokusunu sevmedi reis ya. Neden bilmiyorum ama. Trip atıp gitti amcamız. Galiba artık teyzemizi sevmiyor.
Uh.
Aa, kalp krizi geçiriyor. Ananı sikeyim, hızlan hızlan.
Uh.
Senin yüzünden oldu diyor.
Uh.
Ne diyor lan? Telefonla ambulansı ara diyor.
Uh.
Uh, huh?
yüz on iki ara.
Uh. Huh. Huh?
Oha, otuz iki tane kilit var.
Oh. Mm. Mm. Uh.
Teyzem biraz hızlan hadi, kalpten gidecek ama. Azrail geldi reis.
Mm. Uh. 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 Uh.
Abo, kazma kaldı. Fena oldu. Bu ne oğlum, biz ne izliyoruz ya? Kim almaya geldi, kim gitti ya? Allah Allah, Azrail'den bahsediyorum. Evet, bir tane mahkumumuz var.
Mm.
Mahkum ne yapıyor ya reis? Aa.
He?
Kazıyor. Her gün biraz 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 kazıyor.
Huh?
Ha işte burasıdır çıkış diyor. Çıkışı da kazıyor.
Huh? Uh. Huh? Huh? Huh?
Oo. Anlayayım. Ya yazık ya. Otoboka gitti reis ya. Pull my finger. Parmak çekmece. iki. Part ikiymiş bu.
Mm. Mm.
Saatine baktı. O minibüs otobüs nerede kaldı ya diyor.
Uh.
Ya teyze.
Huh?
Oo, komik mi lan bu? Allah Allah. Iy, ıy. Iy, teyze sıçtı lan.
Ooh. Ooh.
Yok etti dünyayı ya. Walking Nerds. Yürüyüş. Aha.
Huh?
Öldü lan.
Huh?
Lan. Reis ne oluyor? Kendine geldi. Öldü sandım orada, korktum. Aha yavşaklar.
Huh? Uh. Huh?
Aa, hemen düşündüğü şeye bak baba. Nasıl bir yavşak görüyorsun değil mi? Düşündüğü şeye bak ya.
Ey.
Uh.
İşte ummadığın şeyler başına gelince böyle oluyor. Orman kanunu. Oo, reis bıçakla yolları kesiyor. Aşık oldular tabi. Lan veletler tek tokadı ya, salak salak şey yapma.
Uh.
Aptal veletler.
G.
Aha yılan var lan. Yarrağıydı.
G.
Oha zehiri çekiyor. Atıyor, tükürüyor.
Uh. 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 E. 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 Uh. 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 D.
Kanka bu ne? Oğlum sen mısın?
Sen mal mısın, embesil misin?
Sarı saçlı aptal velet seni. Kayaya çarpacaklar lan. Ananı s**eyim. Hepsi gitti vallahi. E, ne olacak şimdi? Hi, uhu. Ada buldular, adaya yüzdüler. Sıkıldılar. Yiyecek bir şey yok. Aç, susuzlar.
Uh.
Evet, canları da sıkıldı artık. Karınları aç, susuzlar.
U. O. O. M. O. O. M. O. G. O. M.
Oha oğlum.
E.
Boku mu lan o?
O. M. G. O.
Aa, aa, turistler gelmiş. Onlarla geri dönerler.
Mm. Mm.
İki tane adada kalmış aç insan. Bunların burada ne işi var diye sormak lazım değil mi yani? Sos.
O.
Hadi full sos oynayalım diyor. Hadi gel diyor, başlayalım diyor.
E.
Ne yapıyorlar?
O. O. O.
Aha helikopter geliyor. Vallahi yardıma geliyor.
O. O. O.
Niye gelmedi lan adam? Vallahi bildiğin geri... Orta parmak ha. İşte bu olmadı. Bu
Bu olmadı tabii.
Fil var. Benim arkadaşım fil diyor. Benim fil arkadaşım. Yazık lan. Fil tuzağa yakalanmış oğlum. Ağlıyor lan. <laughs> Aa, fil gezdiriyor lan kadını. Yıkanıyorlar. <laughs> Oğlum filin hortumu var lan şaka maka. Çok. Oo, aşk. Oğlum evlendiler. Gidiyorlar vallahi.
Oh. Hmm. Oh. Oh. Go. Go. Go.
Oğlum iki boynuz içi miydi bunların hepsi? İşte bu da aşk dediğin şey böyle bir şey değil ya.
Olmadı tabii.
Hum. Oh.
Aha ayı kaç.
Go. Yeah. Go.
Bu ne oğlum? Ben de silah çekti sandım.
Uh.
Fön makinesi.
E. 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 N. N. E. E. Go. Huh? Oh.
Gerizekalı fön makinesiyle silahı yer değiştirmiş. Eşek sıpası ya. Evet, berberimiz var bir tane. Berber Rapunzel falan bir şeyler görüyordum. Rapunzel geldi. Bunu nasıl tıraş edeceğim?
Hmm.
Abo uğraş dur kardeşim. Koskoca saç yani sonuçta. Ya bu kadar saç Allah bilir ne yapacaklar bilmiyorum.
Hmm? Uh?
Oha oğlum.
Uh? Uh?
Lan oğlum. Biz nereye izliyoruz? Evet, kayıkta bir tane ablamız var. The Waterfall. Evet, ablamız gidiyor. Sürüyor kayıkını. Gidiyor uzaklara doğru.
Uh?
Ananı si... Ah. Tutundu vallahi. Lan! Oğlum kayık adam öldürdü, Allah kahretmesin ya. Yazık lan. Manitasını özlüyor.
Uh.
Hologram boksu sipariş ettiler.
Uh. Uh.
Hı?
Oo.
Eh? Oh. Oh.
Bu nasıl oldu lan? <laughs>
Hmm. Hmm.
Ananı sikeyim.
Oh.
Abicim niye böyle bir şey yapıyorsun? Gerizekalı mısın dayım sen ya? Deniyor amına koydum salağa ya.
Oh. Yeah.
Aha parmağını şıklatan herkes ölüyor lan.
Oh.
Ananı sikeyim. Thanos ne yapıyorsun reis ya?
Oh.
Herkes öldü amına koyayım Thanos. Aşk ve Hitman böyle bir şey galiba.
Hmm.
Reis gidiyor. Kendi arabası bu. Silahını hazırladı. Susturucuyu taktı dayı. Öldüreceği kişi bir kadın. Aşık oldu tabii ki de. Dayanamadı falan. Çiçek aldı.
Huh?
Aha.
Uh.
Çok şaşırdı. Kadın da aşık oldu sonradan. Bunlar kayıya bindi. Aşk dolu anlar yaşıyorlar. Şelaleye falan gidiyorlar. Falan filan.
Hmm. Yeah. Um. Um. Yeah.
Saving stuff. Bu ne oğlum? Evin içindekiler ne bu? Bulut mu bunlar? Kömür mü ne bu?
Yeah.
Aa yangın. Abim kıyafetlerini topluyor ya.
Hmm. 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 Hmm.
Abim ne varsa at hadi amına koyayım. Ölecek gideceksin ya. Oho.
Huh? Yeah. Who? Huh? Yeah. Hmm.
He. Lan kadını unuttun gerizekalı.
Uh. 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 Ooh.
Mal herif ya. Şu eşyaları toplayacağın kadını alsaydın ya gerizekalı seni.
Yeah. Yeah.
Hırsız gelmiş.
Um.
İnanamıyorum. Parayı verin diyor yoksa sizi öldürürüm diyor. Şifreyi söyle.
Yeah. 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 Yeah.
Lan kesme.
Yeah.
Tek kafa darbesiyle. Oo, belediye başkanından güzel bir çiçek ve hediye geldi. Hırsız öldürdü diye. Lan!
U
Geri zekalı seni. Beş parmağında kesti geri zekalı. Yine bizim geldi şeyimiz. Size derler bunu ama. Tetikçimiz geldi.
Hmm. Hmm.
Öldürecek kişiye bakıyor.
Hmm.
Göremiyor lan.
Hmm.
Bulanık görüyor. Kör mü oldu acaba? Gözlük takması lazım.
Uh.
Ha, gözlük şey geldi.
Huh? Eh? Uh. Eh? Eh? Huh? Uh. Oh. Uh. Mm. Huh? Uh. Uh.
Anladın
Siki.
İşte tetikçi dediğim budur kardeşim. Alice Wonderland. Part ikiymiş bu. Ne bilmiyorum ne olduğunu.
Huh?
Ablamız duruyor. Tavşan girdi şeye.
Uh.
Ablamız da giriyor. Emekliye emekliye gidiyor galiba. Aynen öyle. Nereye gittiklerini kimse bilmiyor ama emin olabilirsiniz.
Ya. Ya.
Aha.
Ya. Ya.
Bu ne oğlum?
Eh? Uh.
Herkes şaşırmıştır galiba sondaki <laughs> videoda beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Vallahi kardeşim animasyonlarımız iyiydi. Sen de abone olup like atarsan mutlu oluruz. Kafamın oradan buradan kanala, buradan sonraki videolarıma gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere.